Merhaba arkadaşlar. 19 Şubat Pazar Meydan Dubai altılı ganyan tahminimi paylaşacağım. Yedili plase için plasenin birinci ayağı 12, 5, 6, 7. Plasenin birinci ayağı 12, 5, 6, 7. Altılı ganyan tahminim şu şekildedir. Birinci ayak 10, 4, 8, 7, 1. Birinci ayak 10, 4, 8, 7, 1. İkinci ayak 13 numara tekimiz. İkinci ayakta 13 tekimiz. Üçüncü ayak 8, 1, 7, 5, 2. Üçüncü ayak 8, 1, 7, 5, 2. Dördüncü ayak 2, 4, 6, 10. Dördüncü ayak 2, 4, 6, 10. Beşinci ayak 7, 2, 13, 1, 9. Beşinci ayak 7, 2, 13, 1, 9. Son ayak 3, 9, 7, 1, 6. Son ayak 3, 9, 7, 1, 6. Meydan Dubai tahminim bu şekildedir. Herkese bol şanslar dilerim.